Evet. Bakın. Gayet güzel. Şimdi geliyorum, yeni bir background animasyonu yapacağım. Alıyorum ellipse tool'u. Renk seçiyorum. Şöyle bir renk seçtim. OK. Bakın. Title Action Safe'i açıyorum. Title Action Safe bize böyle özellikle hizalamada, alignment'larda yardımcı oluyor. Şimdi geldim şu noktayı tam ortaya. Alt, Ctrl, Shift ile beraber tam bir daire seçiyorum. Alt, Ctrl, Shift ile beraber tam bir daire yaptım. Bunu da merkez noktaya alıyorum. Ctrl ile beraber buraya tıklıyorum. Ve çok basit scale hareketi vereceğim. İzleyin. S'ye tıkladım. Scale yerini açtım. Tamam mı? Bunu tuttum, biraz çektim şuraya. Şu noktaya geldim. Bunu sıfır yaptım. Bakın şöyle bir şey oldu. Tamam mı? Sıfırdan 100'e doğru giden bir şey oldu. Ama ben bunun daha da büyümesini istiyorum. Son karede. Şu son karenin üzerindeyim bakın. Alt tuşu basılıyken farenin tekerleğini kullanırsanız bakın tam karenin üstünde olduğunu anlarsınız. Ama böyle olursa böyle siz burada bir büyütme yaparsanız yeni bir keyframe ekler. Tamam mı? Bilginiz olsun. Onun için tam keyframe'in üzerinde olduğundan emin olun. Şimdi geldim buna. Tuttum, çektim, büyüttüm bunu daha ya. Şöyle bakayım. Comp'u biraz açsın. Bakın comp'u böyle geçtim. Tamam. Uzaklaştım. Şöyle izleyelim. Evet, böyle bir şey ortaya çıkardım. Şimdi bunu biraz da böyle çekelim. Çok yavaş oldu. Tamam, güzel. Bakın ben buna bir de easy ease veriyorum. Hareket şöyle oldu. Tamam. Şimdilik böyle kalabilir. Bakın birkaç örnek daha yapacağım bunun. Ve böyle büyüyen daireler bana doğru geliyormuş gibi olacak. Bakın çok basit. Önce ben bunu şuradan keseyim. Artık gerek yok buradan sonrasını görmeye. Ctrl Shift D diyorum ve siliyorum. Split layer. Split layer neredeydi? Neredeydi? Pardon. Edit dedi galiba. Heh. Ctrl Shift D. Split layer. Tamam mı? Şimdi bakın buna isim veriyorum. Daire diyorum. Tamam mı? Ctrl D. Duplicate ettim. Yakınlaştım. Seçim aracını aldım. Şunu 5 kare. Bakın 5 kare. 5 kare kadar uzattım. Farklı bir renk vereyim. Şöyle bir şey vereyim. Bakın ne olacak. Gördünüz mü? Hem kırmızı hem pembe daire hızlı bir şekilde eklemiş oldum. Tamam mı? Şimdi tekrar bunu Ctrl D duplicate ediyorum. 5 kare kadar çekiyorum ve renk değiştiriyorum. Şöyle bir şey yapayım bu sefer de bunu. OK dedim. Şimdi izleyelim. Bakın gördünüz mü? Şu an bana doğru işte gelen daireleri yapmış oldum. Tamam mı? Bir daha duplicate edeyim. İstediğiniz kadar duplicate edebilirsiniz. Geldim şu noktaya. Bakayım 5 kare mi? 5 kare. Çok güzel. Üstüne doğru geldim katmanımın. Ve bu sefer de şöyle sarıya yakın böyle bir şey yapıyorum.
Bakın şöyle bir şey oluştu. Gördünüz mü? Gayet hoş. Yani burada mesafeleri düzenleyebilirsiniz. Zaman aralıklarını düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlar yapabilirsiniz. Şimdi bu böyle oldu. Şöyle tutup çekeyim ben bunu. Bir tane daha yapayım, duplicate. Geldim bu noktaya. Rengini değiştirdim. Şöyle bir şey yapalım. Okey. Bakın ortaya şöyle bir şey çıkacak. Tamam mı? Background animasyonu yapmış oldum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sonunda böyle kesiliyor. Değil mi? Bir anda yeşil burada bittiği için siyah ekran oluyor, değil mi? Burada şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Bakın geldim bu noktaya. Tamam mı? T'ye tıkladım. Opacity değerini açtım. Bir keyframe verdim. U'ya tıkladım. Tüm keyframe'leri gördüm. Geldim bu noktaya, bunu sıfır yaptım. Yani yavaşça kayboluyor. Tamam mı? Böyle bir şey, hareket de verebilirsiniz şimdi. Buna da easy ease verdim ve böyle kalsın. Evet. Bakın. Gayet güzel.